on beş Temmuz gecesi de darbecilere karşı ilk kurşunu sıkan Ömer Halis Demir'i, henüz on beşinde olan Halil İbrahim Yıldırım'ı, Engin Tilbaç'ı, Orhun Göytan'ı ve ağaçlarımızda her birinin ismini gururla, onurla, şerefle yaşattığımız iki yüz kırk sekiz şehidimizi çıkardı. O gece umutlarımıza, hayallerimize, özgürlüğümüze asker kılığına girmiş alçaklar tarafından pranga vurulmak istendi. O gece elleri silahlı karanlık adamlar her gün gelip geçtiğimiz caddeleri, oyun oynadığımız parklara çıkan yolları, okul önlerini kesmiş haramiler gibiydiler. Yunus Emre'den, Mevlana'dan, Hacı Bektaş'tan, Hacı Bayram Veli'den, Pir Sultan Abdal'dan, Koca Sinan'dan beslenen bu toprağın evlatları yine zalimlere karşı istiklali ve istikbali için canı pahasına, kanı pahasına direndi. Bütün dünya bir milletin yurduna nasıl sahip çıktığını bir kere daha gördü. İşte sizler her zaman bu ihaneti, tarihi sürecimizdeki bütün savaşları, bütün acıları hatırladığınız gibi hatırlayarak büyümelisiniz. Çünkü hatırlamak demek ayakta kalmak demektir. Sevmek demektir, fedakarlık yapmak demektir, mücadele etmek demektir. Çünkü hatırlamak vatanı savunurken bütün varlığıyla orada olmak demektir. Milletimiz on beş Temmuz gecesi ayağa kalkarak Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla sokağa çıktı. Ve sinsi duvarları, surları kendisine yönelmiş, kendi tankını ve silahını kendisine yöneltmiş hainlerin surlarını ayağında terliğiyle silahsız bir şekilde yıktı geçti. İnanan, savunan bir halkın önünde hangi güç durabilirdi ki? Duramadı, duramayacak.
Ankaralı bir köylü, Erzurumlu bir delikanlı, torunlarının büyümesini bekleyen dedeler, hayata annesinin eteğine sımsıkı tutunarak çalışmaya, tutunmaya çalışan çocuklar, hepsi sokaklarda, meydanlarda, gücü zulme alet edenlerin karşısına şanlı bayrağımız gibi dikildi. Evet, hatırlamak dedik. Biz o gece hatırladık. Biz o gece neyi hatırladık? İstiklal Marşımızın korkma diye başladığını hatırladık. Korkmadık ve sokağa çıktık. Biz o gece Çanakkale'yi hatırladığımız için, biz o gece milli mücadelenin kahramanlarını hatırladığımız için, biz o gece Başkomutanı Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs'taki çağrısına uyan bir milletin karşısına dikilen işgal güçlerini nasıl kovduğunu hatırladığı için o gün karşımıza çıkan hainlerin karşısına güçlü bir şekilde maneviyat duvarlarıyla çıktık. Ve yine madde manayı yenemedi. Ve yine inanmışlık hainliğin, alçaklığın, sinsiliğin, ikiyüzlülüğün, arkadan plan çevirmenin önüne geçti. on beş Temmuz'da yüreklerimizin tam ortasına dayanan namlulara imanıyla karşı çıktı bu millet. Kimimiz şehrin herhangi bir yerinde bir namlunun ucunda gençliğini bıraktı. Kimimiz arkasında gözü yaşlı analar, mağdur eşler, minicik bebekler bıraktı. Kimimiz hayatının her dakikasını birlikte geçirdiği kardeşiyle birlikte, ikiziyle beraber şehadet şerbetini içti. İşte buradayız. Yine toplandık ve hiçbir yere gitmiyoruz. Sesimiz, rengimiz, umudumuz, hedeflerimiz, inancımız, bayrağımız, vatanımız bir. Bazen insan yağmur altında yürümek ister. Bunun bir anlamı vardır. Bazen rüzgara karşı yürümek ister. Bunun da bir anlamı vardır. Ve bazı durumlarda direnmek ister. Bunun da vatanı korumak, vatanı savunmak gibi yüce bir anlamı vardır. Sevgili öğrencilerimiz, gecenin karanlığının ardında güneşli bir gün gizlidir. İşte aziz şehitlerimiz, gazilerimiz o gece bir toprak nasıl vatan olur, nasıl vatan kalır, bir kere daha sadece bize değil, tüm dünyaya gösterdiler, öğrettiler. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Şairin dediği gibi, geceye yenilmeyen her kişiye ödül olarak bir sabah, bir gündüz ve bir güneş vardır. Tüm şehitlerimizin huzurunda saygıyla eğiliyor ve Allah'tan rahmet diliyorum.